Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz diyabetik ayak bakımı. Diyabetik ayak, diyabetli kişilerde kan şekerinin yüksek olması nedeniyle oluşabilecek ayak problemlerini ifade eder. Bu sorunlar his kaybından yaralara kadar değişebilir. Diyabet hastalarında ayak bakımı neden önemlidir? Ayak bakımını ihmal etmek yaraların iyileşmemesine ve bazen ayağın kesilmesini gerektirebilecek enfeksiyonlara yol açabilir. Diyabet açabilir. Şimdi de diyabetik ayak evrelerinden bahsedelim. Riskli ayaklar evre 0, henüz yara yok ama ayaklarda şekil bozuklukları veya basınç noktaları var. Bu nedenle dikkat edilmeli. Yüzeysel yara evre 1, yüzeydeki deride ufak bir yara var. Derin yara evre 2, daha derin dokuları etkileyen bir yara var. Kemik veya tendonlar bile etkilenebilir. Yara ve enfeksiyon evre 3, derin bir yara enfeksiyon kapmış durumda, kemik ve eklemleri bile tehdit altında. Kangren evre 4, bazı bölgelerde doku ölmüş durumda, genellikle lokalize. Yaygın kangren evre 5, ayakta yaygın doku ölümü meydana gelmiş, ciddi doku kaybı var. Eğer bu evrelerden herhangi birine sahipseniz doktorunuza danışınız. Ayaklarınızı her gün kesik, yara, kabarcık veya kızarıklık açısından kontrol etmelisiniz. Gerekirse ayaklarınızın altını görmek için bir ayna kullanın. Ayaklarınızı temiz ve kuru tutun, her gün ılık su ve sabunla yıkayın ve nemlendirin ancak parmak aralarına krem sürmekten uzaklaşın. Tırnak bakımı da önemlidir. Tırnaklarınızı düz kesin ve keskin kenarları törpüleyin. Onları çok kısa kesmeyin. Ayrıca her zaman rahat, ayağınıza tam oturan, geniş burunlu ayakkabılar giyin, pamuklu ve dikişsiz çorapları tercih edin. Ayak problemlerinin önlenmesi çok önemlidir. Yaraları derhal tedavi edin ve enfeksiyon belirtileri ortaya çıkarsa doktora başvurun. Düzenli yürüyüş yaparak ve ayak egzersizleri yaparak kan dolaşımını artırın, kan şekerinizi kontrol altında tutun, seviyenizi düzenli olarak kontrol edin ve doktorunuzun tavsiyelerine uyun. Tercih edin. Ayaklarınızda iyileşmeyen yaralar veya ağrı, kızarıklık, şişlik, ateş yükselmesi gibi ayak enfeksiyonu belirtileri varsa veya ayağınızda his kaybı veya sürekli ağrı oluyorsa mutlaka doktorunuza başvurun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.